Bir düello yaptık ve bu düelloyu Barbaros kazandı. Üç alternatif vereceğiz ve bu üç alternatif içinden hangi yemeği yapacağınızı kazanan takımın kaptanı yani Barbaros seçecek.
Soğuk başlangıçta humus.
Allah Allah.
Otlu mücver.
Allah Allah.
Ana yemekte
Saç tava dedik.
Allah Allah.
Fırın sütlaç.
Allah Allah.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Dokunulmazlık oyunu oynuyoruz. Buradan sonra bireysel dokunulmazlık oyunu var.
Başlasana şeyine.
Abicim dur. Şunu kaynatalım hemen.
Oğlum yapacağım dediğim şeyi neden şey yapıyorsun?
Al abi geç tamam.
Eray, niye kaptan dinlemiyorsun?
Ne yaptım ben yine ya oğlum? Ne diyorsun Serhat?
otuz senedir ilk defa ben saç tavanın ürününün ayrı bir tavada yapıldığını görüyorum.
Onlar da öyle yapıyor.
Saç tava düdüklüye girer mi abi? Sen de mi tencerede pişiriyorsun saç tavayı?
Evet.
Skandal.
Sütlaçı niye atmadınız abi?
Atmadın mı?
Eyvah! Başımıza gelene bak.
Bugün yemeklerinizi biz değerlendirmeyeceğiz. Bu işten anlayan üç önemli misafirimiz var. Karşınızda
Aa,
Suna!
Mehmet Şef'im nerede?
Mehmet Şef'i yolladık. <laughs> Hangisi ve niye?
Çok net kararımı verdim.
Kötü yorum yaparsan bir şey değil mi?
Yeni misafir geldi.
Yine Eylem Ulaş.
Yani üzerine kattıkları yağdan da olabilir. Biraz kendini kusmuş görüyorum şu anda.
Oo.
Ya ya Güzide.
Şefim.
Merhaba.
Hemen seçiyor muyum?
Yo, buradayız da. Çay, kahve ne istiyorsan. Konuşuruz, sonra bir daha bakarız.
MasterChef Perşembe akşamı T V sekizde.